Müzik Hocası kanalımızın Ne Çalsak serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir ambiyansta çekim yapmak istedik. Yaz geldi artık ve biz de bundan faydalandık. Kanalımızın bahçesinde güzel bir video çekeceğiz sizler için. Bugün Çaykovski'nin Kuğu eserini çalışacağız arkadaşlar. Notamız ekranımızda. Evet, hemen başlıyoruz. Donanım bölgesine baktık. Herhangi bir arıza yok. Yani diyez ve bemol yok arkadaşlar. Ee, bu demek oluyor ki eserimiz ya do majör ya da la minör tonunda. Eserimizin bittiği sese bakıyorduk tonunu anlamak için. En son sesimiz la. Şu an görünmüyor ama e, la notasında bitiyor. Bu yüzden eserimizin tonu la minör arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi şarkıyı çalmadan önce mutlaka şarkının tonunu yani dizisini bir kere çalın arkadaşlar. La minör dizisi la sesinden başlıyor. Bir oktav ince la'ya kadar gidiyor. Önce bu diziyi size göstermek istiyorum. Daha sonra da şarkımıza geçeceğiz. Evet, la minör dizisi için boş telimiz la, yani bir, iki, üçüncü tel başlangıç sesim. Sonra birinci parmak si notası birinci perdeye denk geliyor. İkinci parmağım do notası ikinci perdeye değil si'nin yanına basıyoruz. Bu çok önemli. Genelde karıştırılıyor. Do natürel, re notası üçüncü perde, dördüncü parmak kullanıyorsak mi ya da boş tel mi, ikisi de olur. Fa notası arkadaşlar birinci perde değil, daha gerisi eşiğin yanına fa, sol birinci perdenin yanı ve la üçüncü perde. Bu eserde si notası da var. O yüzden dördüncü perdeye basıyoruz. Hatta bir yerde si bemol olacak. Onda da üçüncü perdenin yanına basacağız. Bir kere seslendiriyorum la minör dizisini. La, si, do, re, mi boş tel, fa natürel, sol, la. Evet arkadaşlar, bu diziyi mutlaka şarkıyı çalmadan önce çalmanız gerekiyor. Çünkü bu diziyi çalıştığınızda nerelere basacağınızı görmüş oluyorsunuz. O yüzden her şarkıda bunu yapın. Şarkının önce dizisini çalıyoruz. La minör dizisini çaldık ve şimdi esere geçiyorum. Hemen birinci ölçüden başlayalım. Eserimiz mi notasıyla başlıyor. Bu ince mi tabii ki, yani boş tel mi. Daha sonra uzun bir mi var. Bütün yay. Mi iki vuruş. La si do re. Mi iki la si do re. Burada la si'yi bir yayda, do re'yi bir yayda çalabiliriz. Evet, nasıl çalınır hemen gösteriyorum. Mi boş tel. Sonra la boş tel. La, si, do natürel ve re. Çalarak gösterdim. Mi bütün yay, la, si, do, re yaptık. Bir daha gösterdim. Mi bütün yay, la, si'yi bağlı çaldım. Do, re'yi bağlı çaldım.
Bir kere de konuşmadan çalıyorum. iki, çaldık. Eserimizin birinci ölçüsü tamamlandı arkadaşlar. Burayı çalıştıktan sonra ikinci ölçüye geliyorum. Noktalı bir vuruşluk nota var. Nokta notayı değerinin yarısı kadar uzatır arkadaşlar. Yani notamızın süresi bir vuruşsa birin yarısı yarım vuruş oluyor. Bir artı yarım bir buçuk vuruş olmuş oluyor arkadaşlar. Bir buçuk, burada yarım vuruşluk bir nota var. Toplamda şu iki nota iki vuruş yapıyor arkadaşlar. Mi, do, mi, do. İkisi de aynı. Mi, do. Peki bu süreyi nasıl e, belirleyebileceğim? Yayımı dörde böldüğüm zaman, şurada tam ortası zaten. Şöyle bölelim. bir, iki, üç ve şu kısım dört. Yayın dörtte üçü noktalı notaya geliyor ve şu kısım yarım vuruşluk notaya geliyor. O zaman mi, do yapıyoruz. Bir daha gösterdim. Mi çektim, do yaptım. Yani do şu kadarcık bölüm oluyor arkadaşlar. Noktalı kısım daha uzun çalınıyor. Örnekliyorum. Mi boş tel, do ikinci parmak. Neredeydi do notamız? Si'nin yanındaydı. O zaman mi, do yaptım. Sonra iterek aynısını mi, do yaptım. Bir kere daha gösterdim. Mi, do, mi, do. Bir kere de konuşmadan çalıyorum. İki ölçüyü birleştirdim. Evet, eserimizin iki ölçüsünü çaldık. Biliyorsunuz eserin tamamını Instagram sayfamızda paylaşıyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızda eserlerin tamamını çalamıyoruz ama Instagram sayfamızdan da takip ederseniz orada eserimizin hem notalarını hem de nasıl çalındığını, yani tamamını çalım şeklinde gösteriyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. İki ölçüyü birleştirerek çalıştık. Doğru yapana kadar tekrar ettik, videoyu durdurduk ve sonrasında bu bölüme geldik. Yine noktalı bir vuruş ve yarım vuruşluk var. Aynı şekilde yine yayın dörtte üçü noktalı nota, yayın dörtte biri yarım vuruşluk nota. Mi, do, mi, do yapmıştık. Mi, la yapıyoruz bu sefer. Mi, la, do, la, fa, do ve la. Ölçünün dışına taştım çünkü cümle burada bitiyor arkadaşlar. Şu iki vuruşluk la'ya kadar çalacağız. Mi, la, do, la, fa, do ve la çalacağız. Gösteriyorum.
Mi boş teldi. Mi, la. Yine ikisi boş tel. Mi, la, do natürel her zamanki gibi. Do, la, fa. Buradaki fa da natürel re telinde arkadaşlar. Yani ikinci perdeye basmıyoruz. Birinci parmağın yanına basıyoruz. Çok önemli. Lütfen buna dikkat edin. Do, la, fa, do ve la çalıyorum. Çalarak gösterdim. Mi, la yaptım. Do, la, fa, do ve la boş tel. Bakın burada do, la, fa, do yaparken fa ve do aynı noktada. Sadece teller değişiyor. Do, la, fa, do, la olarak çalıyoruz arkadaşlar. Bu bölümü de çalıştık. Birinci dolabın içerisine girdim. La, sonra bir Es, Re, Do, Si. Bu üç nota tekrar başa alırken bir köprü görevi görüyor. Başa dönmemiz gerekiyor. Çünkü ikinci dolapta sadece üç vuruşluk bir la var. Yani aynı şeyi çalıyoruz. Artık dönüşte birinci dolabı çalmadan atlıyorum. İkinci dolaba geliyorum ve burada üç vuruşluk bir la var. Burada cümle bitiyor. Şuradaki ikinci dolabın içindeki diğer kalın la, yani sol telindeki la, yeni bölümün başlangıcı aslında. Şimdi Re, Do, Si'yi de göstereyim arkadaşlar. Yani şu üç nota la çaldık. Es, Re, Do, Si. Susları lütfen unutmayın. Re, Do, Si, Re üçüncü parmaktı. Do ikinci parmaktı. Si yani şu pozisyonda olacak. Re, Do, Si. Re, Do, Si. Tek bir yerde çalabiliriz bunu. Re, Do, Si yaptım. Re, Do, Si. Evet, bu şekilde çalıp en başa dönüyoruz sonra. Bu bölümü devam ediyorsunuz ve dediğim gibi ikinci dolaba geliyoruz. İkinci dolapta göstermem gereken bir şey yok çünkü sadece uzun bir la çekiyoruz arkadaşlar. Geldik B bölümüne. B bölümü ikinci dolabın son notasından başlıyor. Sol telindeki la notası birinci parmak, la, si, do, re. Sonra da mi, fa'ya geleceğiz ama bu re'ye kadar çalalım. Çünkü cümle burada bitiyor aslında. Mi, fa diğer cümlenin başlangıcı. Çok basit. La'dan başlıyorum. Re'ye kadar sıralı bir şekilde ilerliyorum. Yani şöyle la, si, do, re çalıyorum. Sol telindeki notalar hep etiketlere denk geliyor. Onun için kolay arkadaşlar. La, si, do, Re çaldık. Burayı da çalıştıktan sonra hemen diğer bölüme bağlayabilirsiniz. Mi, fa, sol, fa, mi. Cümlem burada bitiyor. Mi, fa, sol, fa, mi. Arkadaşlar nota çalışırken isterseniz bu cümleleri size belirtiyorum ya, o belirttiğim yerleri parantez içine alabilirsiniz. Cümle cümle ilerlemek istiyorsanız daha rahat takip edersiniz notayı. Mi'den başlıyor. Mi, fa, sol, fa. Yine bu sol noktalı ve yarım vuruş var. Yani yine dörtte üçü ve dörtte biri. Mi, fa, sol, fa, mi. Şimdi çalarak gösteriyorum. Mi birinci parmakta, mi, fa yanında, sol üçüncü perde. Mi, fa, sol, fa, mi. Çalarak gösterdim. Mi, fa, sol, fa, mi yaptım. Bir kere daha. Mi, fa bağlı, sol, fa, mi. Evet, bu bölümü çalıştık. Diğer cümleye geldim. Aynı ritmik yapıya sahip bakın. Sadece notalar farklı. Fa, sol, la, sol, fa. Burada da cümle burada bitiyor. Yani parantez açarsak şu fa sol'den açtım. Şu fa'dan sonra kapattım parantezimi. Fa, sol, la, sol, fa. Şimdi burayı gösteriyorum arkadaşlar. Fa natural olduğu için birinci parmağın yanı. Fa, sol. İsterseniz la'yı dört alın. Dördüncü perde. Fa, sol, la, sol, fa. Böyle tavsiye ederim. Dördüncü parmak zor geliyorsa fa, sol, la teli, sol ve fa yapabilirsiniz. İki, iki türlü de gösteriyorum. Fa, sol, la, sol, fa ya da fa, sol, la, sol, fa yaptık. Yine bu bölümleri arkadaşlar B'nin başından la notasını alıp buraya kadar birleştirebilirsiniz. Fa'ya kadar. Geldik şu son iki notaya. Sonra diğer satıra geçeceğim. Sol, la, si, la'ya kadar geleceğiz. Bunu biraz yukarı alabiliriz sayın yönetmenim. Evet. Sol, la, si, la'ya kadar gelelim. Hatta şunu da ekleyelim. Mi, do, si, la var. Hemen gösterdim. Sol, la, si, la. Sonra re telindeki mi'ye geldim. Mi, sonra sol teline mi, do, si ve la çalacağız. Mi, do, si, la olarak basıyorum. Önce bu ikiye bölelim bu cümleyi. Sol, la, si, la. Önce bunu çalışın. Bir daha yaptım. Sol, la, si, la. Sonra mi, do, si, la. Diğer bölüm de burası. Mi, do, yani mi'den sol teline geçtim. Mi, do, si, la yaptık arkadaşlar.
Evet, bu kısımda çalıştık, doğru çaldık. Artık devam ediyorum. Aslında melodi aynı fakat bir oktav tizden yazdım notalarını. Yine si, do, re var. Burayı hemen üç notayı sadece gösterdim. Artık la telindeki si'ye geldi. Si, do, re yaptık. Yine bakın burada si, do yan yana, re ayrı. Çok sorulan soru. Daha önceki videomda da anlattım ama belki e, bu anlattığım şeyi duymayanlar olabilir. Notaları ileri aldığım zaman, yani si, do, re yan yana geliyor ya arkadaşlar. Birinci parmak, ondan sonra ikinci parmağı basarken biri basmamız gerekiyor mu hocam? Ya da üçü basarken ikisini basmamız gerekiyor mu diye çok soru geliyor bana. Bunu e, başlangıç seviyesindekilere tavsiye ediyorum parmak tutmayı ama bu şekilde de basmadan da çalabilirsiniz. Bir şey değişmez. Ama tekniğinizin gelişmesi için e, keman çalmaya yeni başladıysanız parmak tutmak daha doğrudur arkadaşlar. Ama her ikisi de doğru. Onu da belirteyim. Si, do, re dedik. Çok kolay, o yüzden hemen geçtim. Tabii ben hemen geçiyorum ama siz lütfen videoyu durdurarak bu bölümleri çalışın arkadaşlar. Doğru yapana kadar tekrar edin. Nerede kalmıştık? Evet. Si, do, re. Şu bölümdeyiz. Si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi. Yine parantez açarsak, cümle olarak düşünürsek, şu mi, fa yarım vuruştan açtım parantezimi. Sol, fa, mi. Burada bitirdim cümlemi. Fa'ya kadar geldim. Hemen o bölümü gösteriyorum. Mi boş tel, mi, fa natural olduğu için geride. Mi, fa, sol, fa, mi boş tel. Mi, fa, sol, fa, mi. Bir kere daha yaptım. Mi, fa, sol, fa, mi. Çaldık arkadaşlar. Evet, şimdi diğer cümleye geçiyorum arkadaşlar. Fa, sol, la, sol, fa. Burayı çalışıyoruz. Fa, sol, la, sol, fa. Fa, sol, la. Sadece etikete la notasına basıyorum. Fa birinci etiketin gerisi, sol birinci etiketin yanı ve la üçüncü etiket. Fa, sol, la, sol, fa. Çaldım. Bir kere daha gösterdim. Fa, sol, la, sol, fa. Arkadaşlar mi telinde doğru notaya basmak çok önemli. Çünkü mi teli çok ince frekans olduğu için hatalar çok belirgin ortaya çıkıyor. Mi teline çok önem verin lütfen. O yüzden mi telinde özellikle, yani bütün tellerde tabii ki dikkat edin ama mi telinde iki kat dikkatli olun baskılar için. Yoksa hem yüksek frekans bir de yanlış ses bastığı zaman tabii ki maalesef çok kötü duyulabiliyor. O yüzden dikkat edin mi teline.
Burayı da çaldık. Şimdi geldim şu cümleye. Sol, la. Artık burada si bemol var. Bir alterasyon var. Si bemol dördüncü parmakla basacağım. Sol, la, si bemol, fa, re, fa, si bemol. Buraya kadar gösteriyorum. Sol, la, si bemol. Hemen la'nın yanına, artık buraya basmıyorum. Dördüncü parmakta zorlanıyorum diyenler burada maalesef dördüncü basma, parmak basmak zorundalar. Çünkü si bemolün başka alternatifi yok. Sol, la, si bemol, fa, re, fa, si bemol. Çalarak gösterdim. Sol, la, si bemol, fa, re, fa, si bemol. Bir kere daha gösterdim. Sol, la, si bemol, fa, re, fa, si bemol. Çaldık. Burası biraz zor olduğu için burayı çok tekrar etmenizi tavsiye ederim. Ondan sonra şu cümleye geldim. Si natürel artık burada bemol değil. Çünkü ölçü çizgisi bitti ya. Natürel işareti koymama gerek yok. O si artık bemol değil. Yine aynı parmak, dördüncü parmakla yine dördüncü parmak kullanmak zorundayız. Alternatifi yok çünkü. Si natürelde dördüncü parmağımı artık ileri itiyorum burada. Si natürel fa diyez. Bakın bir alterasyon daha. Fa'yı geriye basıyordum. Diyez olduğu için birinci perdeye basacağım. Yani burada işler değişti. Fa'yı buraya basıyordum. Si'yi de buraya basıyordum bemol olduğu için. Her iki parmağımı da ileri alıyorum. Si bemol si oldu. Fa diyez de fa da fa diyez oldu. Böyle alacağım arkadaşlar. Yani bir nevi sanki pozisyon değişikliği gibi bir şey oluyor burada. Ona dikkat edin. Si natürel, fa diyez, si natürel, mi. Aslında kolay bir melodi. Dördüncü parmak si natürel, fa diyez, si natürel, mi oluyor. Bir kere daha gösterdim. Si, fa diyez, si, mi. Şimdi şu bölümle birleştirmem gerekiyor. Aradaki farkı anlamanız için. Önce si bemol olduğu için gerideydi. Si bemol, fa, re, fa, si bemol. Sonra hemen ileri aldım. Her iki parmağımı da. Si natürel, fa diyez, si natürel, mi. Evet arkadaşlar, buraya kadar çaldım. Eserin devamı en baştaki e, birinci satırla aynı olduğu için bu bölümü tekrar anlatmama gerek yok. Burada aslında en başa dönüyorsunuz ve ikinci dolapta üç vuruş la yerine dört vuruşluk la ile eseri bitirmiş oluyoruz. Bugün Çaykovski'nin ünlü Kuğu Gölü eserini çalışmış olduk arkadaşlar.
Eserle ilgili sorularınız olursa lütfen yorumlara sorularınızı yazınız. Tabii ki sadece eserle ilgili yazmanıza gerek yok. Farklı sorularınızı da elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eserin tamamını dinlemek istiyorsanız Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Orada da eserin hem notalarına hem de e, tamamının çalındığı videoya ulaşabilirsiniz. Keman çalmaktan vazgeçmeyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.